Herkese iyi günler diliyorum. Şimdi sizlere kısaca özellikle genç yaş grubunda, yani 20-45 yaş arasında daha çok bize bu şikayetlerle gelebilen hastalarımız var. Penil deviyasyonlardan, penil kurvaturlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Penil deviyasyon ya da penil kurvatür dediğimiz peniste ereksiyon anında eğrilik olması. Tabi bu eğrilik hem kozmetik olarak hastalarımızı rahatsız etmekte. Eğer eğriliğin derecesi 30 derecenin üzerinde bir eğrilik varsa cinsel ilişkide de sıkıntı doğurabilmekte. İlişkide ağrı ve zorluk ortaya çıkarabilmektedir. Penil eğrilikler iki türlü karşımıza çıkabilmekte. Birincisi doğumsal penil eğrilikler var. Yani ergenlik döneminden itibaren, doğumundan itibaren penis konturunda düzensizliği olan, orada eğrilik belli bir açıda, bu her tarafa, yani sağa, sola, aşağı ya da yukarı yönde de olabilir. Böylesi bir eğrilik. Bir diğeri sekonder olarak, ikincil olarak daha ileriki yaşlarda peyronie rahatsızlığına bağlı peyronie plaklarının kontraktür oluşturmasıyla penil eğrinin ortaya çıkmasıdır. Bu her ikisinde de, yani peyronie cerrahisi elbette farklı cerrahi uygulamalarımız var. Doğumsal penil eğriliklerde de eğer ki 30 derecenin üzerinde ise basit cerrahi operasyonla bu penil kozmetik olarak penis düzeltilebilmekte, o eğrilik ortadan kaldırılmakta. Eğer peyronie rahatsızlığı olan hastalarda tabi bu konu birazcık daha ayrıntılı. Plakların sayısı, plakların çapı, büyüklüğü, birden fazla oluşu bizim farklı cerrahi yöntemler uygulamamızı gerektiriyor. Yani plikasyon cerrahilerinden ayrı insizyon ya da o plağın çıkarılıp yerine bir sentetik ya da vücuttan kendi dokusundan alınan greflerle onarım yaparak cerrahi düzeltmemiz gerekiyor.